Bugünkü dokunulmazlığa çok hırslı çıktık zaten. Ee, çok isteyerek çıktık. Ee, ve onu da gösterdik. beşe beşten sonra ikinci yarısında oyunun e, çok güzel bir beş sayı alarak ona altı farkla bitirdik. Karşı takımdan ben böyle konuşmalar duydum. Ee, biz sürekli Batuhan'ı konuşuyormuşuz. Biz burada oturup Batuhan şöyle, Batuhan böyle, yok Batuhan'ı şöyle yapalım,
Allah Allah.
onu?
Batuhan'ı yenelim. Bilmem. Duydum işte ben. Sürekli bizim takımda bir Batuhan muhabbeti duyuyorum.
Aa,
Böyle bir şey mi var abi?
Yok.
Biz oturup sabah akşam Batuhan mı konuşuyoruz?
Ne başka işimiz mi yok Batuhan'ı konuşuyoruz?
Batuhan niye konuşalım?
Ben niye, ben niye Batuhan konuşayım yani? Batuhan'la bizim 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 onların hiçbiriyle bir işimiz yok abi.
Valla,
Biz zaten oyunda gösteriyoruz ne yaptığımızı.
Biz gidiyoruz, tokatlıyoruz, zaten makaramızı yapıp dönüyoruz abi.
Ki valla evet, Çağrı'yı daha çok konuşmuşuz.
Çağrı'yı daha fazla konuşmuşuz.
Çağrı'yı daha çok Karşı Balaban'ı bile karşı takımdan duydum ben bunu.
Belki bence Balaban'ın net daha fazla
Karşı tarafla herhalde birleşmede konuşuldu herhalde.
Ben şu an gerçekten her kalktığım gün için iyi ki gelmişim diyorum. Gerçekten çok efsane bir deneyim ya.
Zaten performansın da iyi zaten. Umarım hakkımız hayırlısı olur.
Senin de çok iyi.
İyi mi? Allah'ım yarabbim şöyle şeyler duymak ne güzel.
Gerçekten iyi. Bizimkilerin altında tek sadece sen varsın. Güçlü olmasan konuşmazlar. Sürekli işte Batu'yu susturun, Batu'yu alın, Batu'yu yenin. Sürekli o geçiyor yani. E bu ne demek?
Büyük ihtimal.
Dediler ki adada seni konuşuyorlar.
Aynen.
Ya çünkü Batuhan'a inanması için burada olan birinin olması lazım ki adam buna
evet.
Batuhan'a en yakın kim aramızdan?
Doğru,
bu adadan?
Ben daha konuşmuyorum.